Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe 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 ile Eczacıbaşı'nın Kupa Voley finalindeki mücadele, mücadelesini anlatmaya çalışacağım. İlk sette Fenerbahçe etkili etkili servisler kullanarak ve hücumda daha çok hata yapmasına rağmen servislerinde etkili olmasıyla ilk seti yirmi beş yirmi üç kazandı. İkinci sette ise Eczacıbaşı'nın Eczacıbaşı daha daha çok etkili servisler kullan, kullanarak Fenerbahçe'nin oyuna girmesini engelledi ve Fenerbahçe daha çok basit hata yaparak ikinci seti yirmi beş on altı kaybederek setlerde durum bir bir oldu. Fenerbahçe üçüncü sette ise Fenerbahçe e, ikinci sette tam tersine Fenerbahçe daha çok daha daha etkili servisler kullanarak ve hücumda hücumda basit hatalar yapmayarak blokta etkili olarak üçüncü seti yirmi beş on yedi kazanarak setlerde iki bir öne geçti. Üçüncü, dördüncü sette ise Fenerbahçe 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 Bayan Voleybol takımı etkili, etkili servisi kullanmaya devam edip hücumda hücumda ve bloklarda da hücumda, blokta ve savunmada da Eczacı, Eczacı'ya göre daha çok daha az hata yaparak seti, seti yirmi beş yirmi kazanarak e, kupa müzesine götürdü. Kupa Voley'de Kupa Voley iki bin on altı iki bin on yediden sonra e, sonra ilk kez müzesine götüren Fenerbahçe bu kupayı dördüncü kez müzesine götürmüş oldu.